Dün de dört tane şehidimiz, bugün yine bir şehidimiz vardı galiba. Allah hepsine rahmet eylesin. Fakat buradan şunu söylemek isterim son cümleler. Yapmayın çocuklar. Ey Çanakkale'de bizimle can vermiş Kürt yiğitlerin çocukları, yapmayın. Yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz aslanım. Size bu aklı verenler yanlış söylediler. Bu millet Çanakkale otuz beş kilometre uzunluğundaki o yarımadayı otuz beş kilometre arabayla gidin. O otuz beş kilometreyi İngiliz gavuruna vermemek için iki yüz elli bin şehit verdiler. Sana Güneydoğu'yu bu millet verir mi oğlum? Yapmayın, yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Bu vatan, bu devlet Kürt'e de yeter, Türk'e de yeter. Bu topraklar Alevi'ye de yeter, Sünni'ye de yeter. Gavuru güldürmeyin bize. Size bağımsızlık vaat eden bu dinsiz kafirler, bu dünyanın egemen zındıkları size ne söylüyorlar kapının ardında bilmem. Ama unutma, bugün Sarıkamış şehitlerini de yad ettiğimiz şu günlerde doksan bin çocuğumuzu dağların yüzüne gelincik tarlası gibi serdik. Biz Erzurum'u Rus'a vermedik. Size de vermeyin oğlum. Size de vermeyin. Şehidin tabutunun başında ağlarız. Küçücük çocuğun boynuna sardıkları babasının bayrağını görür ağlarız. Türk milleti duygusaldır. Gözümüz yaşarır bizim. Ağlarız, sızlarız. İçimiz yanar yirmi yaşında bir çocuğun kardeş kurşunuyla ölmesinden. Bin yıllık akrabamızın çocuklarına bizim çocukların vurdurulması, tuzak kurulup hain mayınlarla şehit edilmesi canımızı yakar, içimizi yakar. Ama unutmayın, içimiz yansa da, ciğerimiz ateş çemberine dönse de, bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir. Verilmeyecektir.